Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Hedef T V elli sekiz kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. dokuz Kasım Pazar yapılacak Adana programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. Yanı, yayın konuğum sevgili Murat Akpınar. Murat Beyciğim hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın?
Hoş bulduk Eşref abi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Seni gördük daha iyi olduk. dokuz koşulu programı da kitlemişiz sana.
Eyvallah.
Güzel bir koşu.
Evet.
<laughs> Güzel bir altılı. Programı nasıl buldun?
Vallahi abi yarınki program e, gayet zevkli. Kalabalık koşular.
Canavar gibi.
Yani, bu- yani izle, seyir zevki e, güzel bir program ba- bana göre. E, Yarın için herkese bol şans diliyorum şimdiden. Elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışacağız.
Bizden de bol şans abi inşallah ya. Vallahi. Diyarbakır'da da ilk ayaktan yaptık. Yedi nerede? Ulan su tuttu gelsen var ya ne güzel olacak. Bir on geliyor. Erkan atı.
Ay ki yabancı, yabancı diyorum.
Aa, yok.
Gerçi o da yabancı. <laughs>
Diyarbakır ya su tuttu gelse ne yapacağım? iki yedi yazdım beşli yana.
Evet. Ya zor, doğu yarışları çok sıkıntılı ya. Hele bu aylarda daha sıkıntı. Yazın kışa girerken atların şeyi değişiyor abi ya.
Evet.
Dengeleri değişiyor.
Büyük Dilara kazandı on numara. Ulan uzman Eko on lira. Ekürler ha. on lira da yani var ha. Uzman Eko'nun atı, uzman Eko'yla yaptık ya bugün Diyarbakır. Abi ilk ayaktan ben dedim ki üç olmaz dedim, çıkar dedim. Geldi. İkinci ayaktan da bana diyor ki on olmaz çıkar, geldi. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Kime çıkar dediysek geldi. Neyse biz Adana'ya bakalım. İkili vereceğiz Diyarbakır'a. Bakalım. Birinci koşu iki bin yüz kum handikap on altı. üç yaş İngilizlerle ilk başlayacak işte. Hadi bakalım bol şans.
Teşekkürler abi. Ya yarın için öncelikle bol şans diliyorum. Dediğim gibi e, yarın pist durumu ne olur bilmiyorum. İlk koşu handikap on altı bir mücadele abi. Ya şimdi burada genelde baktığımız zaman Urfa'dan, e, Elazığ'dan, Diyarbakır'dan gelen atlar var. mister Nadir. İşte bir numaralı Fred Speed, Speedy Bullet, Gayretli Baba. Ya buradaki safkanların birçoğu ön tarafı seven isimler. E, arka tarafta beklemeyi e, seven isimlerden e, bu sekiz numaralı Maysan Nadir. Muhtemelen yarın yan birinci ya da ikinci at çıkar diye düşünüyorum.
E, ben burada at yazacağım. Önceliğim benim burada sekiz numaralı Maysan Nadir. E, Speedy Bullet, Gayretli Baba. Bunlar önde giderse Maysan Nadir sonlarda e, güçlü gelip yarışı kazanabilir. Daha sonra bu Family Eagle demek istiyorum. E, neden Family Eagle? Ya grup e, müsait bir grup. Yani e, Özcan'la bir önceki yarışını koştu. Adanalı kızın koştuğu yarışta, kazandığı yarışta. E, o zaman da ben programdaydım. Banka önermiştim ama yani bu grubu geçebilir. Genç bir safkan. yedi numaralı Family Eagle. Yakın ara koşuyor ama formda bir isim. Daha sonra Westbrook e, önleri seven bir isim. Ya önlerde boş kalırsa Westbrook yarışı bitirebilir. Öne giden olmazsa Speedy Bullet, e, işte Fred gibi isimler, M- mister Nadir. E, daha sonra bu altı numaralı Dream One bir Ankara yarışı koştu. Ankara Kalesi grup bir bir yarış koştu. Ya tabela dışı kaldı. E, A G F'lerde sonuncu sıralardaydı ama ya hatta bir beklenti vardı. Demek ki e, ilgilileri de o yarışı koştu. E, Brian Brewster'ı geride bıraktı. Yani on üçüncü de olsa e, bana göre yani şey bir gruptan koşan at e, bu grupta yazılır diye düşünüyorum abi ben. E, sıralamam burada e, sekiz yedi e, dört altı.
Evet, sekiz yedi dört altı sıralamasını aldık. sekiz bir adım önde ama sevgili dostlar. sekiz yedi altı dört sıralamasıyla. Geçen de bu Westbrook sana denk gelmişti değil mi? İyi yarış bekliyorum abi.
Evet, e, ya zaten Adana'da biliyorsun abi hemen hemen yakın ara koşturuyorlar. E, bana denk gelmişti. Family Eagle denk gelmişti bir önceki koşusunda. Geçen yarışta değil de bir önceki koşuda.
Şimdi güzel. Gayretli baba. Evet. Bir gayretli baban eksik burada. Bence yazılır. Peki sekiz yedi dört altı ikinci koşuya geçtik. Maiden dişi iki yaş İngilizce bin dört yüz kum. Burada da iki ile on bir ekliymiş Muratçım. Bol şanslı. Buyurun.
Ya bu Maiden e, şimdi burada bir tane at var. E, yeni geliyor. Yani normalde Maiden'da daha e, bir iki üç ay önce Maiden'lar başladığı zaman iki yaşların koşması lazımdı. Biraz geç geldi. Ama muhtemelen bir eksiği falan vardı diye düşünüyorum ben bu atın. Ama idmanını çok beğendim ben bu atı. E, buraya ben alternatif bir banko söyleyeceğim. Kim bu? İlk koşusunu koşacak olan bir numaralı Astrid. Abi Aksu ekürüsüne ait bir isim. Ee, idmanda çok sıkıştırıl sıkıştırılmadı bu at. Yani tek başına idmanda pırıl pırıl görünüyordu. Ee, e, bir adım önde görüyorum ben. Yarın kazanır diye düşünüyorum. Ee, iki tane ciddi rakibi var.
Tamam mı?
Bir idmanını açarsan abi idmanını atın.
Abi Kaneko temsilcisi.
Bir numaradan bahsediyoruz değil mi?
Evet abi.
Tamam. Hem Kaneko, Nativan çapraz. Allah'ım yarabbim sana. Güzel olur.
Ya şimdi kardeşleri pek başarı, evet.
Peki alternatif banko.
Kardeşleri pek başarı yani göstermemiş ama at e, bana göre yani bir sınıf atı gibi gördüm ben. Ama iki tane tabii ciddi rakibi var. Alternatif Banko. İlki o Ekürülerden on bir numaralı My Lady Bank. Ya bu safkan şimdi son yarışında altıncı oldu ama e, ekürüsüyle beraber e, bu yarışa giriyor. Bu idmanlarında bu atı çok beğendim. Yarın muhtemelen bu at birinci at çıkar diye düşünüyorum. Favori çıkar diye düşünüyorum. Ee, bu atın e, en ciddi rakibi de diğer üçüncü isim de beş numaralı Family Warrior. E, Agresif o Counter Strike. E, ya zaten e, Strike the Gold'un e, şeyi e, kısrak, e, kısrak babası Strike the Gold. E, eğer ki yağmur yağarsa, pist ıslanırsa bu safkanın da şansı var. Ya bir çok önde, rakip on bir beş diye düşünüyorum. Çok geniş oynayacaklara e, bir duyum aldım. Bu İstanbul'da gelen dokuz numaralı Miss Strong, e, özür dilerim. İstanbul'da diyorum. dokuz numaralı Miss Strong dördüncü olarak da yazılabilir. on bir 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 evet.
Peki o zaman bir alternatif bana bana bıraksan.
Tamam.
Bir alternatif banko on bir beş, en ciddi rakip daha genişe dokuz bir isim de aktardık dördüncü isim olarak.
Evet.
Ve bu şekilde geçtik. Dünya boştur. Boş ver. Devam et. Hadi bakalım.
Evet abi.
Üçüncü koşu şartlı dört. dört büyük araç taraflarının bin üç yüz kum yarışındayız dostlar. sekiz isim var. Güzel yarış. Buyurun.
Ya şimdi şöyle bir durum var burada. Burada Güven Ağa, çabuk, e, yol kıran. Burada kalabalık, yani şöyle tut söyleyeyim. Burada önde birbirini yiyecek atlar var. Güven Ağa, e, yol kıran, çabuk, önleri seven isimler, Rockstar. Bunlar önde gidecek. Muhtemelen sonlarda Erdi Bey ile ikimiz e, yani bu yarışa ortak olabilirler diye düşünüyorum. Ben buraya e, dört tane at söyleyeceğim. Benim çalışmalarım ve e, yarış gidişatına baktığımız zaman önceliği ben burada dört numaralı ikimize vereceğim. Bu safkan bir yarış kazandı. Ondan sonra e, üç tane yarış gördü.
Gördüğü yarışlar vasat olabilir ama sonuçta bir Can Kardeşler temsilcisi. Yarış sürata binerse, sana banaya girerse e, bu ikimiz gelip yarışı kazanabilir. Daha sonra bir numaralı Erdi Bey, tamam e, Ankara'da Rockstar'a geçildi ama bence o gün için şanssızdı. Yarın şanssızlığını kırabilir. E, Adana pistini seviyor. İkinci sırada Erdi Bey diyeceğim. Üçüncü sırada Rockstar. Koşunun favorisi çıkacaktır muhtemelen. Ankara'da güzel bir ikincilik yaptı. Bir önceki yarışında neredeyse yarışı kazanacak gibi olmuştu ama sonlarda geçildi. E, son olarak da yedi numaralı Güven Ağa diyorum. Önde boş kalırsa, öne gitmeyen olursa e, yedi numaralı Güven Ağa da bu yarışı kazanabilir. E, sıralamam dört bir iki yedi.
dört, bir, iki ve yedi sıralamasını aldık sevgili dostlar. Aynı zamanda yedi klasında başlangıç ayağı oluyordu. Peki ağzına sağlık. Şöyle bir bakalım. Bizim koşu daha var ya, daha çok var. Zaten yeni bayıldık ama. Burada tuttuğum iki isim, iki isim var. Onunla bir ikili vereyim ben size Diyarbakır'da. Yattık zaten ya. Beşli de yattı ya. On numara ya. Böyle bir şey yok. Bir de Sabaz Bey'in tek attım sırf Erkan çıkardı diye. Böyle bir şey yok. Erkan atı geldi ya. Büyük Didara. Çok tutuyorum diyordu bana ya. Ya burada Tukan Bey ben, ben yedi Özarasçıyım abi. yedi arkası beş ve iki yazılabilir ikinin ortasına. yedi. yediden yarış bekliyorum ben. Çıkarsa starttan tamam. beş yedi ikiniz oynayın abi. Diyarbakır'da. Geleneksel ikiliyi verdik ve dördüncü koşu ikinci altıgen Adana. Handikap on beş dişi yarış var. üç ve bir İngilizlerin bin iki yüz çimde. Çok tehlikeli bir yarış ya. Haydi bakalım, bol şanslar.
Ya dediğin gibi Eşref abi, yani baktığın zaman e, çok sıkıntılı bir yarış. Yarın bu Pataka Goody muhtemelen burada favori çıkacak diye düşünüyorum. Ya ben burada bir tane at var. Ben bunu alternatif banko olarak önereceğim. Ya kalem kırmak isteyen bu atı tek atabilir. Yani e, altılıya ben tek gireceğim diyen varsa kim bu isim? sekiz numaralı Euro Power. Ya şimdi bu atı ben Ankara'dan belli takip ediyorum. Taylığını da biliyorum. Üst gruplarla koştu. Yarın Hışman'la start alacak. E, uzunda kazandı. Kısaya döndü. Bu birçok birçok grubu, birçok birçok atı daha önce burada geçti. Yani Karpatya, Başkraliçe bunlardan üstün bir at.
E, tamam Çevik Vakti uzunda kazandı. Yarış hızlanırsa sonlarda gelir gibi düşünenler de olabilir ama ya ben burada sekiz numaralı Europower'ın yarın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakipleri abi e, bana göre en ciddi rakibi tabii ki Pataka Gaudi. E, son yarışı ölçülü değil. Ya bir önceki yarışını zaten kazandı. Daha sonra e, iki numaralı Çevik Vakti, yani yarış hızlanırsa dediğim gibi gelip kazanabilir. on numaralı Last Intertus, yani bu Safkan e, İzmir'de bir yarış kazanmış. bir on ikiler içinde yarış kazandığını e, biliyorum. Bu da Er, Er, Emrah Sincan'la gelip e, yarışı kazanabilir abi. E, daha sonra e, bu bir numaralı Fire of Darkness, ya her ne kadar çok e, geride de olsa, kilosu da ağır olsa e, çok ters bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum abi. Ya sıralamam burada sekiz, dört, iki, on, e, bir.
Ve bir.
Bir de son olarak dokuz numaralı My Love Göksu diyorum abi. Onun da son dördüncülüğü çok güzeldi. Son olarak dokuz numaralı My Love Göksu diyorum.
Evet, sekizi risk alabiliriz. Almak istemeyenler de dört, iki, on, bir ve dokuz ilavesiyle yapabilir Şaban abi.
Evet, sekiz benim alternatif bankom.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar, bol şanslar. Abim Dilara yaktı beni demiş. Beni de yaktı. Aleykümselam. Sabah beni tek attım, bir delilik yaptım. İki, yani iki yedi geçtim ya. iki yedi tutuyordum zaten. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Ah Eko, ah. Yaktın beni uzman. Beşinci koşu Maiden dişi yarış. İki yaş İngilizleri bin dört yüz kumda olacak. Burada da Ekür on iki ile on üçmüş. Bayağı bir isim var ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir program? Hadi bol şans.
Eyvallah abi. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bu iki numaralı Ice Lady on birinci yarışına çıkacak. Ben diğer atları hepsini tek tek idmanına baktım Eşref abi. Ya iki numaranın bir idmanını açabilirsen abi sevinirim.
Açarım. Ne demek ya? O zaman sevinmeye başla. İşim açıyorum bilmem. <laughs> Şu mesajı kaldırayım. Atı da ortalayayım. İşte budur. Geldi değil mi? Geldi.
Evet abi. Ya tek başına e, galop yapıyor at. E, çok rahat gördüm. Yani yarın elli dokuz kilo sikletiyle Ercan binecek bu ata. Ercan Çankaya.
Ya bana göre yarın kazanır diye düşünüyorum. Ya benim net bankom abi. iki numaralı Ice Liti e, benim net bankom. Dileyenler banko yazabilirler.
Buz gibi bir aslatte içirir yani eğer bizi <laughs> kazanamazsa Aslatte.
Yani
Aslatte bankomuz olsa dostlar iki numara banko oldu. Varsa ikili ver, yoksa geçeriz. Hiç sıkıntı değil.
yok abi, ben ikili vermek isteyip kafa karıştırmak istemiyorum. Yani dileyenler tek yazabilir. Rakip tutanlar at yazabilir. Tercih onların.
Biz o zaman iki numara Aslatte banko yazıp e, altıncı koşuya geçiyoruz dostlar. Şart beş. dört yaş Arapların bin üç yüz çimli olacak. Burada da dokuz isim var. Hadi bakalım, bol şanslar. Devam.
Ya şimdi e, kış sezonunu mesela Adana'da geçirmek için gelen atlar var. Mesela bu üç numaralı Kırgın'ım yakın ara koşuyor devamlı Bursa'da. Ee, Oğuz Antay, Koç abi, Koca Efe, bu Koç abiyle Koca Efe e, yeni yeni koşmaya başladılar bu sezon. Oğuz Antay bir önceki yarışını kazandı kısada. Sonra uzun bir mesafeye çıktı. Ee, daha sonra tekrar şimdi kısaya döndü. Muhtemelen yarın Kırgın'ım e, favori çıkacaktır bu yarışa. Karanur'a son yarışını kazandı. Çok formda. Ya Cenge Bey son yarışını kazanabilirdi. Bununla kaybetti. Ben buraya at yazacağım. Ravenko yarış e, pist ıslak olursa bir Haberkan temsilcisi. Ha, bunun da şans, şansı var. Ben burada önceliği e, beş numaralı Karanura'ya veriyorum. E, son yarışını yani böyle zor kazanmış gibi de görünse ya sprint atarak kazandı. Yarış hızlanırsa gelip kazanabilir. Daha sonra üç numaralı Kırgın'ım. Ya formda bir isim. Bursa'dan geliyor. E, binlik bir galobu var bu safkanın. E, daha sonra iki numaralı Cenge Bey. Ya her ne kadar ya, yakın arada koşsa e, gücü ve nezdinde koşan bir safkan. Daha sonra yedi numaralı Oğuz Antay dediğim gibi ya bir kaybetti. Şimdi tekrar gelip kazanabilir bu safkan kısada e, daha iyi koşuyor diye düşünüyorum. Bir numaralı Ravenko bu safkan da dediğim gibi eğer pist ıslanırsa bir Haberkan temsilcisi, e, yakın ara koşsa da yani formda bir isim. Bir de burada dokuz numaralı Koca Efe diyeceğim abi. Her ne kadar aradan da gelse bu safkan şanslı. Ben iki yüz otuz beş gün bir ara yani bir dinçlik yarışı yapabilir diyorum. Sıralamam burada benim e, beş, üç, e, iki, bir, yedi, dokuz.
Aynen. beş üç iki, yedi bir ve dokuz sıralaması geldi sevgili dostlar. altıncı koşuda sevgili Murat'tan. Murat'a da Twitter'dan Murat Akpınar yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz dostlar. Ve yine Facebook'tan da Murat Akpınar yazıp takip edebilirsiniz. Soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Ee, bantta yer alıyor. Arz ederim.
İyi yayınlar Kartal abim, dostlar beğeni lütfen demiş. Sevgili Elif, Elif hoş geldin, çok sağ ol. Beğeni yapalım dostlar. Beğeni bedava, abone olmak bedava. Beşiktaş yendi bedava. Hadi bakalım. Kısa vade yedi. Dişi yarışa geldik. dört arkadaşlar Arapların bin üç yüz çiminde olacak. sekiz isim var. Hadi bakalım, bol şans.
Ya bu Kırsevil aradan geliyor. Yarın koşmayacak diye bir dedikodu, yani söylentiler var ama ne kadar gerçek bilemeyiz. Ee, zaten ben ilk ayakta sekiz numaralı Euro Power Alternatif Banko, ikinci ayakta Ice Lity'yi de net bir banko olarak önermiştim. Ha ben buraya at yazma taraftarıyım. Ya dişilere mahsus bir isim. Yani koşu. Zor bir koşu. Formda isimler var. E, tabii Kırsevil'le başlayacağım. Aradan geliyor. Dişlik yarışı yapabilir. E, idmanda da güzel görünüyordu. Daha sonra üç numaralı Benim Sultanım. Mehmet e, Salih Çelik de start alacak. E, grup zor da görülse ben bu safkanın da yarın iyi koşabileceğini düşünüyorum. yedi numaralı Yener Sultan e, çimi var bu atın. Çimde kazanmışlığı da var. Ha, bu safkanın da yarın e, yazılması taraftarıyım. Esin'in kızı e, bu yaz boyunca e, yaz sezonunda çok yarış koştu ama Adana'ya geldi. Yani bu da beklentileri karşılayabilir. Sonuçta hazır giriyor yarışa. Bir numaralı Es- Esin'in kızı diyorum. Ya bir de altı numaralı Nezengül grubun çok gerisinde görünse de yani dişi yarışı bir sürpriz yapabilir diyorum abi. Ya sıralamam benim burada.
beş.
Evet. E, dört, üç, e, yedi, iki, bir, altı.
yedi bir altı. iki de var mı?
Yok. Özür dilerim. iki yok abi. dört, üç,
dört üç yedi bir altı. Allah mı söyletti?
evet.
Ne evet? Yazıyor muyuz? Yazmıyoruz. <laughs> Allah mı söyletti?
Yok. Ya Naziko'yu şimdi Uğur Temur'un da pek formda görmüyorum ben bu aralar. Yani o da bir şey.
Peki.
Yani e, o da aradan geliyor ama e, pek bir şey tuttuğum yok yani o atı.
Tamam. dört üç yedi bir altı aldık sevgili dostlar. dört üç yedi bir altı aldık.
Evet.
sekizinci koşuya geçmeden Orhancım gelmiş. Akçay'dan sen var, bol şanslar demiş ve dipnot. Kırsevil koşmaz demiş. Tamam. Kırsevil koşmazsa sen niye kılıç kızını yazmıyorsun? Formda. Kılıç kızını yaz. beşe. Kazanacağından değil. Hadi.
Ya mesela oradan çıktığı zaman e, Kırsevil Kılıç kızını ekleyebilirler abi.
Tamam.
Yani Kırsevil koşmadığı zaman Kılıç kızını ekleyebilirler.
<clears throat> Tamam. Hayırlı yayınlar Eşref, selamlar, saygılar. Saygılar bizden Vedat abicim, hoş geldin. Sefalar getirdin. Diyarbakır'a zehirimi verdin. Aldıysanız tekrar söyleyeyim. Almadıysanız yedi beş. <laughs> yedi beş söyledik yani. Zehiri verdik. İkili oynamak isteyenler oynasın. sekizinci koşu şartlı beş, üç ve Crash İngilizlerin bin üç yüz çim yarışındayız. Şartlı beş. Uygun biz abi. Kaç isim var? on üç. O da uygun. Hadi bakalım. Buyurun beyefendi.
Ya şimdi evet abi. Ya şartlı bir beş mücadele. Ay geçen sene Madras'ın ekürüsü burada Bahubali, yani yüz seksen iki gün bir arası var. Ufak bir sakatlık geçirdi bu safkan, e, bir dinlenmeye gitti, araya gitti. Ben bunu yarın e, net bank olarak öneriyorum yedi numaralı Bahubali. Yani grup çok müsait bir grup. Bana göre yarın kazanır. Yani ama ben bunu ya yıkacağım.
Bu arada
Çok çok benim başka yerde bankom var diyenler varsa bana göre en ciddi rakibi üç numaralı Kaba Rüzgar olur. Ama benim net bankom. Yani yedi numaralı Bahubali e, virajları iyi dönen bir safkan. E, yani ayağına seri isimler de olsa bana göre Bahubali'den numarayı alacak safkan burada yok gibi görüyorum. İkincilikte de gidebilir bu safkan. Bence yarın kazanır. Benim net bankom ya. yedi numaralı Bahubali. Eşref abi.
peki tamam. yedi numara ve bankomuz olsaydı dostlar. Bahubali Banko yazdık. Kırsevil kesin koşmayacak. Onu da söyleyeyim sana. Bir şunu yenileyim ben şu sayfayı. Çünkü başka bir yere baktığımda üstü çizilmişti Kırsevil'in. Ben hemen şöyle bir Kırsevil. Tamam, burada gözükmüyor ama Kırsevil'in koşmayacağını bir iki yerde gördüm. Peki. Son koşuya geldik sevgili dostlar. Son koşuya gelmeden önce ikilimi Diyarbakır'da verdim. Arz ederim. Bol şanslar. Burada da son ayak şart on dokuz üç yaşlı İngilizce bin sekiz yüz çim yarışında sözü vereceğim. Bakalım değerlendirmesi nasıl olacak. Buyurun Murat Bey.
Son ayağa geldik abi değil mi?
Geldik çok şükür. Kapalı mı?
Evet.
<laughs>
Yok abi ben buraya ben normalde ben buraya iki at tutuyorum. Yani bu iki atın dışına bir çıkarsa üçüncü at çok yani zor gibi görüyorum ama. Ya şimdi bu Sırat, Blackstone falan böyle ikincilik, üçüncülükleri falan var. Final Shine elli kiloyla bir üçüncülüğü falan var ama ben yarın kazanır diye düşünmüyorum bu safkanları. Benim burada ilk atım dört numaralı Blossom.
Ya bu safkan bana göre bu gruptan çok fazla. Ya ilk yazılacak isim. Neden? Ya bu Ankara'da çok güçlü gruplarla maiden koştu. Daha sonra e, e, ikinci, üçüncülükleri var. Yarın yani uygun bir grup. İlk yazılacak isim dört numaralı Blossom. Ha, bu mesafede deneyimi var mı? Yok. Ama yarın bu yarışı kazanabilir. iki numaralı Palmerman bana göre en ciddi rakibi. Ha, son olarak çok geniş oynayacaklar. üç numaralı Final Shine diyorum abi. Ya sıralama dört çok önde, çizgi iki üç. Ben bu üç atın dışında buraya at yazma taraftarı değilim. Ya sıralama bu şekilde.
Peki.
Diğer atlara da şans vermiyorum abi.
Peki, ağzına sağlık. dört çok önde sevgili dostlar. Rakip iki. Sonra daha da genişi üç. Arz ederim. Şöyle koca Sabri yaktı bizi. Bizi de yaktı ya. Ben iki yedi yazdım ya. Size bir sırat vereceğim demiş. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah, iyi yayınlar çok sağ ol. Diyarbakır devire gidiyor. Atlantik diyorsun. Ben dedim abi çok para verir diye ama yanlış değerlendirdik ya. Ya ilk ayak kapatsam bile bu üçüncü ayaktaki onu yazmıyorum ben. Orada şey yok. Sıkıntı yok yani. Yazmıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Bu yayını da kapatalım. Ee, yaklaşık yirmi dakika sonra da İstanbul için burada olacağız Ahmet Çolak'la. O yayını da kaçırmayın diyor. Murat'cığım kapanış konuşmasını yapalım. Sonra çıkalım. Çok teşekkürler. Emeğine sağlık. İyi ki geldin diye.
Abi ben teşekkür ediyorum. Abi yarın için bol şans diliyorum. Dediğim gibi e, Europower, Ice Lead, Ice Light, tabelada yedi numaralı Bahubali. Bu üç safkan e, Ice Light benim net bankom. Europower'la Bahubali benim alt, e, Bahubali benim net bankom. Ice Light o da benim e, yani alternatif net bankom. Dediğim gibi Europower zaten alternatif bir banko. Yarın için bol şans diliyorum abi. Umarım yarın şans bizde olur. Söyleyeceğim bu kadar Eşref abi.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sana teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok. O zaman dostlar görüşmek üzere. yirmi dakika sonra burada olun. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.